Yetimlik bir çocuk için belki de katlanılması en zor durumlardan birisidir. Allah Teala yetimleri bizlere emanet olarak bırakmıştır. Yani bizim en büyük emanetimiz yetimlerdir. Babasızlık deyip geçmemek gerekli. Çünkü babasızlık aynı zamanda himayesizlik demektir. Bir çocuğun elinden hayatın çeşitli sokaklarını, engebelerini gezdirmek, dolaştırmak noktasında tutma merciği olarak biz bir otorite olarak babayı biliriz. Onun yoksunluğu sadece çocukluk zamanında değil, ilerleyen zamanlarda da kendini mutlaka gösterecektir. Irvin Yalom adında bir yazarı vardır biliyorsunuz, psikolojik efendim kitaplar yazar. Der ki bir çocuğun yetim kalması demek, yetimlikle birlikte kabirle arasındaki bütün var olan şeyler ortadan kalkar. Yani bütün sevdiklerinin ölümü gibi bir şeydir. Bir yetimlik hadisesi. O öldükten sonra, o ortadan kalktıktan sonra diğerleriyle hiçbir irtibatı kalmaz mealinde bir şey söyler. Kültürümüzde de böyledir. Yani yetim malı yemenin ne kadar e, vicdanı tırmalayan bir şey olduğunu toplumsal karakterimiz ve toplumsal vicdanımızda da hissederiz ve bunun yedi taşı çatlatan, delip geçen bir hadise olduğu Türk kültüründe de ifade edilir. Çünkü şudur, himayesizlik ve sahipsizlik e, duygusu o kadar derinden sirayet eder ki e, çocuklara, çocukluğun e, biliyorsunuz içinde bulunduğu o iklim zaten ilerleyen yaşlarda olgunluk ve yaşlılık çağına da hakim olan tesirler bırakır. Yani aslında bizim on yedi yaşımıza da, bizim yirmili yaşlarımıza da, yetmiş yaşımıza da yedi yaş, on bir yaş, on iki yaş gibi yaşlar tesir ederler. Hani çocukluk büyüklüğün babasıdır diye bir söz var. Freud'a ait olan bir sözdür bu. Tesir eder. İşte o tesir alanı içerisindeki yoksunluklardan en büyüğü baba yoksunluğudur. Cemal Süreyya'nın o meşhur dizesiyle söyleyecek olursak, sizin hiç babanız öldü mü? Benim bir kere öldü, mahvoldum. Babamdan ummazdım bunu, mahvoldum diye devam eder. Çünkü insan babasının öleceğini hiç düşünmez. O çünkü kahramandır. Çocukluk kahramanıdır. Bütün dış ve iç tesirlere ve mukavemet gösterebilecek bir güce sahiptir. O yüzden onun ortadan kalkmış olması büyük bir travma ya da eksikliği giderilmeyecek bir şeydir, naksadır.
Etkili bir şeyi vardır, duruşu vardır. Şöyle ki, edebiyatımıza baktığımızda özellikle Tanzimat edebiyatında bir yetim edebiyatı gibidir. Yani birincil derecedeki roman karakterlerinin yetimlerden olduğunu çoğunlukla görüyoruz. Bunun birçok sebebi var tabii ki. Mesela Ahmet Mithat Efendi, kendisi bir zaten duruşuyla bir baba duruşu vardır. Ki kendisi de çok küçük yaşta yetim olarak efendim hayatı göğüslemiştir. Ee, ve yazdığı on küsür romanda kahramanlarının yetim olduğunu görüyoruz. Çünkü yetimlik dünyanın ağırlıklarını kaldırabilme noktasında başlı başına bir vakadır. Ve onun için edebiyatta da çok e, önemli e, yer tutar. İşte e, Mehmet Akif'in e, Küfe şiirinde de bunu görüyoruz. Küfe şiirinde işte bir hamalın yoğun çalışma ve ağırlık kaldırmalar neticesi <clears throat> işinin ağırlığına dayanamayarak ölmesinden sonra çocuğunun isyanını dile getirir. Yetim kalan çocuğun isyanını dile getirir. Babanın sırtındaki küffeyi Mehmet Akif dünya olarak, dünya metaforuyla ilişkilendirir. Yani bir insanın sırtlandığı şey neyse ağırlığı dünya odur. Ama bir babanın ölümünden sonra cılız omuzlarında bir yetim çocuk o ağırlığın ne kadarını e, efendim karşılayabilir? Bu yüzden gerek İslam tarihinin içerisinde, Hazreti Peygamber dönemi içerisinde, gerekse de bizim efendim milli tarihimiz içerisinde yetimlerle ilgili çok önemli medeniyet unsurlarımız vardır. Yetimhaneler vardır. Birçok yerde Birinci Dünya Savaşı'nın neticesi, mesela Kazım Karabekir'den bahsedilir. Halide Edip Adıvar'ın kitaplarında da yer aldığı şekliyle Erzincan ve Erzurum'da yetim kalan iki bin çocuğa bizzat Kazım Karabekir'in onlara babalık yaptığı, onlara sahip çıktığı, velilik yaptığı ve onları bir şekilde hayata kazandırmak için meslek sahibi yaptığı ve meslek sahibi yaparken de o babasızlık dediğimiz şeyi zihinlerde unutturmak, o acıyı hafiflettirmek noktasında bir takım sanatsal uğraş alanları da o kişiler için oluşturduğu söylenir. Kayıp e, meselesini e, genelde şey olarak görüyoruz. Yani E, öldü, bu çocuğun e, işte yeme içmesini kim sağlayacak falan filan tarzı, buna bakıyoruz. Oysa hadise öyle bir şey değil. Yani yeme içmenin çok ötesinde ona bir ailede belki de mürebbi anlamında, mürebbi ve mürebbiye anlamında en doğal şekliyle anne babadır. Ve çocukla hemhal model eksikliğine sebebiyet veriyor. Yani baba çünkü bir modeldir. Babanın her adım atışı, her davranışı, her yaklaşımı sessiz bir iletişimle çocuklar tarafından kapılır ve ona göre hareket edilir. Ama ortada bu yoksa bir burukluk söz konusu olur. Yani biz birçok şeyi aslında sessiz iletişimle anlarız. Yetimlikle ilgili bugün modern dünyada kimin annesiz, kimin babasız olduğunu ayırt edemez bir durumdayız. Çünkü o kadar hızlı bir yaşam var ki ve bu yaşamın hızlılığı ve kalabalıklığı içerisinde kim kimdir, kim neye ne kadar sahiptir, kim kimden mustariptir hadisesini bilemiyoruz. Onun için biraz dikkatle bakmak gerekiyor. Yani kişilerin sadece görünür hallerine değil de özellikle çocukların o psikolojik durumlarını ya da yalnızlık durumlarını ya da etraflarında oluşturmuş oldukları o boşlukları da çok iyi gözlemlememiz gerekiyor. Biz yetim olan bir peygamberin ümmetiyiz. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Peygamber'e o yetimliği de dile getirilir biliyorsunuz. Aslında bir yandan da güç koşullara karşı terbiye etme hadisesidir. Yani düşününüz. Yani diyor ya şair, bin bir başlı kartalı nasıl taşır kanarya. Yani bir çocuğun küçücük yaşlardan itibaren hem babasız ama babasızlıkla birlikte birçok şeyi tek başına kendisinin yapması gerektirdiği bir takım zorluklar da var. Bunlar aynı zamanda onu olgunlaştırma gibi bir görev de ifa ediyor. Bu sebepten şunu söyleyebilirim. Yetim Vakfı gibi ya da başka işte bu işte çocuk üzerine kurulmuş olan bütün gönüllü teşkilatların modern zamanlar içerisinde bu eksikliği biraz da e, dikkatli bir bakışla ya da rikkatli bir bakışla giderdiğine inanıyorum. Yani çünkü bunlar olmasa bu şey içerisinde bir kere görebilirsiniz bir insanı, bir kere acırsınız, bir kere merhamet edersiniz. Zaten acımak denilen hadise de bu konuda şeydir, e, çok uygun bir davranış değildir. Çünkü acımada bir hükmetme hadisesi vardır. Daha çok e, paylaşma ve empati, kendi çocuğun gibi görmektir. E, çünkü biz baba kavramını sadece e, biyolojik baba olarak değil, efendi veya kardeşlik kavramını sadece biyolojik kardeşlik olarak değil, İslam kardeşliği olarak ya da toplumsal kardeşlik olarak da görebiliyoruz. E, bu yüzden Yetim Vakfı'nın bu rikkat dolu ve dikkat dolu çalışmalarını e, İbadet değeri taşıyan bu çalışmalarını takdir ediyoruz ve bundan dolayı da bu çabalara daha fazla destek verilmesi noktasında da çağrıda bulunuyoruz. Çünkü bu işler bir nevi koordine olmakla alakalı olan bir şeydir. Siz belki yapabildiğiniz kadar şeyler yapıyorsunuz ama dışarıdan da işte yetimler noktasında ne yapacağını bilmeyen insanlar vardır. Evet yetimdir ama ne yapacak? Yani merhamet etmenin ya da vah vah demenin ötesinde bir şeyler olması gerekiyor. Bu yüzden bu çalışmayı çok anlamlı buluyorum ve teşekkür ediyorum.